Sizin bu milliyetçiliğin Kızıl Goncalar'daki yerine dair söyleyecekleriniz neler hocam?
Evet, yani buradaki milliyetçilik kesinlikle birleştirici bir köprü ve o yüzden de birçok insan tarafından da izleniyor fazla tepki çekmeden son zamanlarda. Mesela bu fanilerden Sadi Hüdayi Bey, Doktor Levent'in evine geliyor bir hasta ziyareti için ve bilim ve din tartışmasına giriyorlar. İşte Atatürkçü Levent diyor ki tarikatlar yüzünden ne kadar çok insan öldü diyor. Ama Sadi Hüdayi diyor ki yanlış tedavilerden dolayı da ölenler var hocam diyor. Ve bu tartışmayı Levent'in hasta babası bölüyor ve diyor ki onlara siz burada tartışırken 7 askerimizin şehit olduğu haberini kaçırdınız. Benim yerime şehitlere dua edin diyor ve bu sahnede böylece fanilerin sözcüsü, bir fizik profesörü, o hasta baba ve psikiyatrist aynı milli duyguda birleşiyor.